Birinci sorumuza baktığımızda diyor ki kapalı sabit sıcaklıkta gerçekleşen bu tepkimenin hız bağıntısı şu şekildedir. Hız bağıntısı verilmiş. X'in derişimi yarıya indirilip Y'nin derişimi 16 katına çıkarılırsa tepkime hızı nasıl değişir denilmiş. Bakın burada X'in üzerinde 2 var, Y'nin üzerinde 1 bölü 2 var. Şimdi siz X'in derişimini yarıya indirirseniz 1 bölü 2'nin karesi çarpı Y'nin derişimini de 16 katına çıkarırsanız 16 üzeri 1 bölü 2. Evet, 1 bölü 2 demek kök demektir. Yani şuradan şöyle tekrar yazarsak şurası 1 bölü 4 yapar. Şurası da kök 16 şeklindedir. O kök 16 ne yapar? Kök dışına 4 olarak çıkar. O zaman 1 bölü 4 çarpı 4'ten 4'ler birbirini götürecek. Ve burada hız değişmeyecek. Yani cevap B şıkkı olacak arkadaşlar. İkinci sorumuza baktığımızda diyor ki verilen denkleme göre tepkimeye giren maddelerin ikisinin sabit olması, diğerinin derişiminin arttırılması sonucunda aşağıdaki derişim hız grafikleri elde ediliyor. Grafiklere göre tepkimenin hız ifadesi aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi ilk grafiğimize baktığımızda Y ve Z sabitken bakın X'in derişimi 2 katına çıkarılmış, hız da 2 katına çıkarmış. Yani o zaman aynı oranda etkilediğine göre X'in birinci kuvveti olması lazım. Burası 2 katına çıkıyor, hız da 2 katına çıkıyor. Şimdi X ve Z sabitken Y'nin derişimi 2 katına çıkarmış ama hız etkilenmemiş. O zaman hız denklemimde Y yok. Y'yi çizdik. Geldik üçüncü grafiğimize. Bakın X ve Y sabitken Z'nin derişimi 3 katına çıkarılmış. 0,1'den 0,3'e. Hız ise 9 katına çıkmış. Yani burası 3, burası 9 etkilenmiş. O zaman ikinci kuvveti şeklinde olması lazım. Yani Z'nin karesi şeklinde olması lazım. O zaman buradan hız eşittir. Hız sabiti çarpı X'in üzerinde 1 olacak. Yazılmaz. Z'nin karesi olacak. Yani şıklara bakarsanız aradığınız cevabın C şıkkında olduğunu görürsünüz. Üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki kapalı kapta sabit sıcaklıkta gerçekleşen tepkimenin hız bağıntısı bu şekildedir. Kaba X2 gazı eklenerek X2'nin derişimi 2 katına çıkarılıp daha sonra kabın hacmi 2 katına çıkarılırsa tepkime hızı nasıl değişir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bakın X için şu yorum yapabilir miyiz? Molarite eşittir M bölü V. Şimdi önce molaritesini 2 katına çıkarıyorsunuz. Daha sonra hacmi 2 katına çıkarıyorsunuz. O zaman buradan hacim 2 katına çıktığı için molarite ne yapacaktır? Yarıya düşürecektir. Yani burada X'in molaritesi değişmez.
Yani şöyle de söyleyebiliriz. Bakın siz hacim sabitken X'in molaritesini iki katına çıkarmak için molü iki katına çıkarıyorsunuz. Öncelikle onu söyleyeyim. Daha sonra hacmi de iki katına çıkarıyorsunuz. Bu ikiler birbirini götürdü. Yani burada molarite değişmeyecektir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ama Y için, şimdi Y için molarite eşittir M bölü V. Y'den hiç eklemedik. Mol sayısı sabit ama hacim iki katına çıktı. O zaman hacim iki katına çıkarsa Y'nin molaritesi yarıya düşecektir. Evet, yarıya iner dedik. Yani bu değerleri götürüp hız denklemimizde yazacağız. Şimdi X'in derişimi değişmiyor. Burası sabit. Y'nin derişimi yarıya inerse ve Y'nin üzerinde birinci kuvveti şeklinde olduğu için o zaman hız da ne yapacaktır? Yarıya inecektir. 1 bölü 2 oranda azalacaktır. Yani cevap A şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuza baktığımızda diyor ki verilen tepkime için sabit sıcaklıkta aşağıdaki deneyler yapılıyor. Buna göre tepkimenin hız bağıntısı aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir denilmiş. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bakın hız eşittir. Burada hız sabitimiz olacak. X üzeri A olsun, Y'nin üzeri B olsun, Z'nin üzeri de C olsun. Benim amacım A'yı, B'yi ve C'yi bulmak. Şimdi burada ilk bilgimize baktığımızda diyor ki X, Y ve Z'nin derişimleri iki katına çıkarılınca tepkime hızı 8 katına çıkıyor. Yani şöyle söyleyebilir miyiz? Şimdi bu maddemiz 2 katına çıktı. Bu maddemiz 2 katına çıktı. Bu maddemiz 2 katına çıktı. Hız 8 katına çıktı. Onu da 2 üzeri 3 şeklinde yazabilirsiniz. O zaman buradan 2 üzeri A, 2 üzeri B, 2 üzeri C eşittir 2 üzeri 3. O zaman altlar eşitse üstler de eşit olmak zorunda. Yani A artı B artı C eşittir 3 diyebilirsiniz. Birinci bilgiden bunu elde edebilirsiniz. Geldik ikinci bilgimize. X ve Y'nin derişimleri yarıya indirildiğinde tepkime hızı 1 bölü 4'üne düşüyor. Hız eşittir. İkinci de şöyle söyleyeyim. Şimdi burada X ve Y'nin derişimi yarıya indirildiğinde dedi. Yani Z'yi değiştirmiyoruz. Z sabit. Şimdi bu yarıya iniyor. 1 bölü 2. Bu da yarıya iniyor. 1 bölü 2. Hız 1 bölü 4'üne düşüyor diyor. Evet, bunun üstüne bir sayı yok. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Bakın burada yine burayı hani 2'nin karesi şeklinde yazarsak buradan ne yapar? Yani A artı B eşittir 2 olur. A artı B eşittir 2. O zaman şurada yerine yazarsanız bakın A artı B 2 ise karşıya attığınızda buradan C'nin 1 olduğu sonucu çıkar. C'yi bulduk. Gelelim üçüncü ifademize.
Şimdi diyor ki Y'nin derişimi iki katına çıkarılınca tepkime hızı değişmiyor. O zaman Y hız denkleminde yok. Yani şuradan B eşittir 0 olur. Yani Y'yi siz ne kadar değiştirirseniz değiştirin hızı etkilemiyor. O zaman buradan B 0 ise A eşittir 2 olur. O zaman ben son halini şu şekilde yazabilirim. Hız eşittir hız sabiti çarpı x'in üzerinde 2 olacak. A'yı 2 buldum. Çarpı Y yok. Z'nin üzerinde de hani ona da C demiştik. 1 olacak. Bu şekilde olması gerekir. Yani şıklara bakarsanız aradığınız cevabın D şıkkında olduğunu göreceksiniz. Beşinci sorumuza baktığımızda diyor ki verilen tepkime iki basamakta gerçekleşmektedir. Tepkimenin hızlı ve ikinci basamağı bu şekilde olduğuna göre yargılanan hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi eğer size bir tepkime yani net tepkime ve ara basamaklardan biri veriliyorsa verilmeyen basamağı şu şekilde bulabilirsiniz. Net tepkime aynı şekilde yazıyorsunuz. Verilen ara basamağı ise ters çevirip altına yazıyorsunuz. Yani şöyle olacak. Bunlar girenlere gidecek. Klor artı klorat şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Klorit ve hipoklorite yazdık. Şimdi topluyoruz. Bakın topladığınızda bilmediğiniz yani verilmeyen basamağı bu şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradan bakın iki tane klor var. Burada bir tane klor var. Bu bunu götürürse burada bir klor kalacaktır. Onun dışında götürecek var mı? Bakın şu madde şu maddeyi götürür. Bakın şurada bir tane var. Şurada üç tane var. Götürürsek buradan iki tane bu maddemizden kalacaktır. Toplarsak şöyle olacaktır. İki tane bu maddemizden. Başka yok. Girenlerde. Diğer taraftaysa şu maddemizden ve bu şurada bir tane klor kaldı. Evet, bu şekilde yavaş basamağı buldunuz. Bakın tekrar şöyle son halini vermek için gözümüzün önünde dursun, daha iyi anlayalım diye. Şimdi şu basamak hızlı ve ikinci basamak. O zaman benim birinci basamağım az önce bulduğum basamak. Birinci basamak şu şekilde. Ve bu yavaş basamak. İkinci basamağım zaten soruda verilmişti. Bu da hızlı basamağım. Ve bunları taraf tarafa topladığımda şu net tepkimeyi elde ediyorum zaten.
Bakın burada net tepkime istiyorsanız buradan değil de şu şekilde de yapabilirsiniz. Yani üzerine hani gidenler varsa çizip yani şöyle diyebilirsiniz bakın. Mesela şurada tabii şurası eksi yüklü. Onu da yazalım. Bakın bu madde bu maddeyi götürecek. Onun dışında götürecek olan var mı? Sanırsam yok arkadaşlar. Yani şöyle olacak. Bakın 2 burada, bir de burada 3. 3 tane bu maddemizden var. Diğer tarafta 1, 2, 2 tane klor iyonumuz var. Şurada da bir tane bu maddemizden var. Evet, bu tepkimi elde ediyoruz. Şimdi buna göre diyor ki bu maddemiz yani klorit iyonu ara üründür diyor. Bakın birinci basamakta oluşmuş, ikinci basamakta harcanmış. Evet, bu maddeye ara ürün diyoruz. Doğrudur. Tepkimenin hız denklemi bu şekildedir demiş. Şimdi hız denklemini biz kime göre yazarız? Yavaş adıma göre. Yavaş adımların girenler kısmına baktığımızda burada hız eşittir hız sabiti çarpı hipoklorit iyonum var ve başında 2 olduğu için karesi olacak. Bakın şurada 2 yok. Yani burası yanlıştır. Hız sabitinin birimi şu şekilde demiş. Hız sabitinin birimini kısaca şu şekilde bulabiliyorduk. Litre bölü mol tepkime derecesi eksi 1 çarpı 1 bölü saniye şeklinde. Şimdi benim tepkime derecem kaç? Şu. Hız denkleminde şu maddenin üstündeki sayı 2, o zaman 2'yi buraya yazın. 2'den 1 çıktı. 1 kaldı. O zaman litre bölü mol ve saniye şeklinde olması lazım. Şuradaki kareler fazla olmuş. O zaman üçüncüsü de yanlıştır. Bu durumda cevap A şıkkı, yani yalnız 1 olacaktır arkadaşlar. Altıncı sorumuza baktığımızda diyor ki sabit sıcakta gerçekleştiren tepkime için yapılan deneylerin sonuçları aşağıda verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Şimdi bu tabloda ya da işte deneyler ve deney sonuçları verilen sorularda ne yapıyorduk? Birilerini sabit tutup diğerinin değişimine bakmaya çalışıyorduk. Bakın birinci ve üçüncü deneye bakarsanız, yani burada x sabit, z sabit, bu maddemiz bakın 1'den 5'e. Tabii bu şurayı da şöyle düşünebilirsiniz. Bakın 10 üzeri eksi 2, 10 üzeri eksi 3 bunlar aynı değil. Yani istiyorsanız bunu 10 üzeri eksi 3'e çevirin ya da bunu 10 üzeri eksi 2'ye çevirin. Mesela ben burayı 10 üzeri eksi 3'e çevirdim. Yani burası 10 çarpı 10 üzeri eksi 3. Yani burası 10'dan 5'e düşmüş. Yani 1 bölü 2 oranında azalmış. Yarıya düşmüş. Hız da yarıya düşmüş. Aynı oranda etkilenmiş mi? Etkilenmiş. O zaman y'nin birinci kuvveti olacak. Evet, y'nin birinci kuvveti dedik. Şunları siliyorum. Şöyle diyelim. Y'nin birinci kuvvetini bulduk. Geldik. Şunu yaparsak bakın. Burada yine x sabit 3 ile 4'e baktığımızda y de sabit.
Yine burada bakın şu olaya dikkat etmeniz lazım. Burası 5 çarpı 10 üzeri eksi 3, burası 1 çarpı 10 üzeri eksi 2. Bunu şöyle 10 çarpı 10 üzeri eksi 3 olarak yazabilirsiniz. Burası 2 katına çıkmış. Hız etkilenmemiş. Hız değişmemiş. O zaman benim hız denkleminde Z yok. Z'yi komple tablonuzdan silebilirsiniz. Buradan o zaman şöyle yapalım. Bakın birinci ve ikinci deneye baktığımızda Y sabit, X 2 katına çıkmış, hız 6'dan 24'e yani 4 katına çıkmış. Burası 2 katına çıkarken burası 4 katına çıkıyorsa o zaman ikinci kuvveti şeklinde karesi şeklinde etkiliyor. O zaman hız eşittir hız sabiti çarpı x 2'nin başında 2 yani üstünde 2 olacak ve ya basamak yani tepkime denklemi yazarken başında da 2 olacak. Onu da belirtelim, biraz sonra söyleyeceğiz zaten. Ve y2'nin birinci kuvveti şeklinde olacak. Şimdi diyor ki A şıkkında tepkime birden fazla basamakta gerçekleşmekte. Bakın yazdığınız hız denklemi eğer tepkimeye uymuyorsa, bakın girenler kısmına uymuyor. Yani burada X var, Y var, Z var. Benim hız bağıntımda Z yok. Ya da işte burada X 1 iken benim X değerim 2 oldu falan. Yani burası buraya uymuyorsa o zaman bu tepkime mekanizmalı tepkimedir. Birden fazla basamakta gerçekleşmiştir. Birincisi kesin doğrudur. Yavaş basamak bu şekildedir diyor. Evet, hız denklemi yavaş basamağa göre yazılır. Bakın x'in üstünde 2 var. O zaman 2x2, y'nin üzerinde 1 olduğu için bir tane y2 tepkimeye girecek ve ürün oluşacak. Yani bu şekilde de doğrudur. Hız sabitinin sayısal değeri 600'dür denilmiş. Şimdi onun için de kendinize şöyle bir deney seçmeniz lazım. Mesela ben burada birinci deneyi seçtim. Yani şuradaki değerleri kullanacağım. Getir şurada yerine yazıyorum şu denklemde. Hız 6 çarpı 10 üzeri eksi 4 eşittir K çarpı. Şimdi x'in derişimi bakın şurası 1 çarpı 10 üzeri eksi 2'nin karesi çarpı y'nin derişimine baktığımızda 1 çarpı 10 üzeri eksi 2. Evet, buradan 6 çarpı 10 üzeri eksi 4 eşittir K çarpı 10 üzeri eksi 2'nin karesi 10 üzeri eksi 4. 2 de burada 10 üzeri eksi 6 yapar. O zaman bu karşıya artı olarak geçer. 6 çarpı 10 üzeri eksi 4 çarpı 10 üzeri 6 eşittir. K dedik. O zaman buradan götürürsek bakın şurada 10 üzeri 2 kalır. O zaman 6 çarpı 10 üzeri eksi 2'den yani 100 yapar burası da 600 çıkar. O zaman C şıkkı da doğrudur. Tepkimenin derecesi 6'dır diyor. Tepkimenin derecesi hız bağıntısına bakıyorsunuz ve şu üstteki sayıları topluyorsunuz. 2, 1 daha bu tepkimenin derecesi kaçtır? 3'tür. D şıkkı yanlıştır. X2 ve Y2'nin derişimleri ikişer katına çıkarırsa tepkime hızı 8 katına çıkarıyor. Evet, bakın bu maddemizin derişimini 2 katına çıkarırsanız bir de üstünde 2 var. Y2'nin derişimini 2 katına çıkarırsanız üstünde 1 var. 2'nin karesi 4. 2 de burada 4 kere 2. Hız 8 kat etkilenir. 8 kat artar. Bu da doğrudur. Burada yanlış olan D şıkkı olacaktır.
Yedinci sorumuza baktığımızda diyor ki mekanizması yukarıda sırasıyla verilen tepkime ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur denilmiş. İşte burada ara basamakları verilmiş. Biz bu tepkimenin net, yani net tepkimesini yazmak için ne yapacağız? Bunları taraf tarafa toplayacağız. Tabi taraf tarafa toplarken öncelikle şunu söyleyeyim. Bakın X, Y2 ürünlerde, X, Y2 girenlerde bunlar birbirini götürdü. Geriye kalanları da topluyoruz. Bakın bir tane X burada, bir tane X burada. O zaman 2X. 2Y burada, bir Y de burada. 3Y tepkimeye girecek. Ve X2, Y3 oluşacak. Bakın bu tepkimeleri topladık. O zaman delta H'ları da toplamamız lazım. Çünkü ne yapıyorduk? Entalpi toplanır. O zaman 24 eksi 34. O zaman burası eksi 10 kilojül çıkacaktır. Şimdi bunlara göre birinci yargımız doğru mudur? Doğrudur. Eksi 10 kilojül çıkıyor tepkime ısısı. İkinci yargımızda diyor ki hız denklemi bu şekildedir. Şimdi hız denklemini kime göre yazarsınız? Yavaş adıma göre yazarsınız. Şimdi yavaş adımdaki girenler kısmına baktığımızda buradaki tepkime hızı şöyle olması lazım. Hız sabiti çarpı x'ten bir tane var. O zaman x'in birinci kuvveti, y'den iki tane var. Y'nin ikinci kuvveti olacak. Yani o zaman burası yanlış. Çünkü bu hız denklemini net tepkimeye göre yazmışlar ki olmaz. Yavaş adıma göre yazılır. Üçüncü yargımıza baktığımızda düşük sıcaklıkta x2, y3 reaktiflere göre daha kararlıdır diyor. Şimdi bu tepkimemizin entalpisi eksi 10 kilojül çıktı. Eksi demek egzotermik. Egzotermik demek ısı bu tarafta, yani ürünler tarafında olması demektir. Düşük sıcakta ısının olduğu taraf, yani ürünler, yani ısı bu tarafta olduğu için ürünler girenlerden daha kararlıdır. O zaman bu da doğrudur. Burada cevap C şıkkı, yani 1 ve 3 olur arkadaşlar. 8. sorumuza baktığımızda diyor ki tepkimesi 1 litrelik kapta tek basamakta ve sabit sıcakta gerçekleşmektedir. Bu tepkime ile ilgili söylenmiş. Tepkime kabına 1 mol X2 ve 2 mol Y2 gazları konularak tepkime başlatılıyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi burada tek basamakta gerçekleşiyorsa ben hız bağıntımı şu şekilde yazabilirim. Hız eşittir hız sabiti çarpı ikisi de gaz. Hız denkleminde biliyorsunuz ki gazlar ve sulu çözeltiler yazılır. O zaman yazıyorum. X2 bir tane olduğu için birinci kuvveti ve Y2'nin başında 2 olduğu için karesi şeklinde olacak. Şimdi diyor ki A şıkkında kabın hacmi 2 katına çıkarılırsa tepkime hızı 1 bölü 8'ine iner. Şimdi hacim 2 katına çıkarırsa molarite eşittir M bölü V. Siz hacmi 2 katına çıkarırsanız molariteler yarıya düşer. Şimdi hem X'in hem de Y'nin molaritesi yarıya düşerse Y'nin üstünde bir de 2 var. O zaman burası 1 bölü 4 yapar. Bir de burada 1 bölü 2 var. Toplamda hız 1 bölü 8 oranda azalacaktır. O zaman A şıkkı doğrudur. Kaptan 0.5 mol X2 ve 1 mol Y2 çekilirse 1 bölü 8'ine iner denilmiş yine hız.
Bakın burası 1 mol. 0,5 mol çekilirse yani bu maddemizin şöyle diyeyim molarite eşittir M bölü V. Molü yarıya düşüyor. Molü yarıya düşüyorsa X'in molaritesi de yarıya düşer. Y için başlangıçta 2 mol, 1 molünü çekerseniz yine molarite eşittir M bölü V. Molü yarıya düşecek. Molü yarıya düştüğü için molaritesi de yarıya düşecek. Yine bu durumda ikisinin molaritesi yarıya düşüyor mu? Düşüyor. Yani şuradaki durumun aynısı olacaktır. 1 bölü 2, 1 bölü 2'nin karesinden 1 bölü 8 oranında azalacaktır. C şıkkına baktığımızda kaba 2 mol X2 gazı eklenirse tepkime hızı 4 katına çıkar diyor. Bakın X2'nin başlangıç molü 1. Molarite eşittir M bölü V. Siz buraya 2 mol daha eklerseniz o zaman mol 3 katına çıkacaktır. 1'den 3'e çıktı. O zaman molarite de 3 katına çıkacaktır. Şimdi şurası 3 katına çıkarsa tabii Y etkilenmiyor. Bu durumdan çünkü Y eklemiyoruz. Hacim de sabit. O zaman burası 3 katına çıktığı için ve birinci kuvveti olduğu için hız da 3 katına çıkması lazım. O zaman şurası yanlıştır. D şıkkına baktığımızda kaba 1 mol X2 ve 4 mol Y2 gazı eklenirse tepkime hızı 18 katına çıkar denilmiş. Şimdi molarite eşittir M bölü V. Bakın burada hacim sabit. Mollerle doğru orantılı olarak molariteyi artacak. Şimdi başlangıçta 1 mol X'iniz var. 1 mol daha X eklerseniz o zaman X'in molaritesi 2 katına çıkacak. Başlangıçta 2 mol Y var. 4 mol daha eklerseniz 6 mol yapacak. O zaman Y'nin molaritesi 3 katına çıkacaktır. O zaman hız bağıntımızı tekrar yazarsak bakın hız eşittir X'in birinci kuvveti ve Y'nin karesiydi. Şimdi X 2 katına çıkıyor. Y ise 3 katına çıkıyor. Bir de baş üstünde karesi var. O zaman burası 3 kere 2 9. Bir de şurada 2 var. Toplam 18 katına çıkacaktır. O zaman D şıkkı da doğrudur. E şıkkına baktığımızda kabın hacmi 2 katına çıkarılıp kaba 1 mol X2 ve 6 mol Y2 gazı eklenirse hız 4 katına çıkar diyor. Şimdi şöyle söyleyelim. Şuraya sıkıştırabiliriz muhtemelen. Molarite eşittir M bölü V. Şimdi hacim 2 katına çıktı. Şimdi X'ten 1 mol ekledik. Bakın başlangıçta 1 mol var. 1 mol de biz ekledik. O zaman 2 mol oldu. Yani mol de 2 katına çıktı. O zaman 2 bölü 2'den X'in molaritesi değişmedi. Y için bakarsak molarite eşittir M bölü V. Şimdi hacim 2 katına çıkıyor. Ben buraya 6 mol Y2 ekliyorum. Şimdi başlangıçta 2 mol var. 6 mol daha eklersem 8 mol yapar. Yani 2'den 8'e burası 4 katına çıkacak. O zaman burada 4 ile 2 sadeleşecek. Molarite 2 katına çıkacak. Bakın X'in molaritesi değişmeyecek dedik. Sabit. Y'nin molaritesi 2 katına çıkacak. O zaman şuraya yazıyorum. X değişmedi. Sabit. Y 2 katına çıktı. Şimdi bir de üstünde karesi var. 2 kere 2. Hız bu durumda 4 katına çıkacaktır. E şıkkı da doğrudur. Burada tekrar belirtiyoruz ki yanlış olan C şıkkıdır.